Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda yeni başlayanlar için basit tığ işi makrome ipten çapraz çanta yapılışını anlatacağım. Umarım sizler için faydalı bir video olur. Anlatımını yapacağım çanta modelinin ön yüzden görünümü, çantanın arka yüzden görünümü. İçine de bir bakalım. Gayet büyük ve kullanışlı. Burası da yan taraftan görünümü. Çantanın yapılışını anlatırken kullanacağım ipin markası Mehtap makrome ipi, yüz gram ve yüz elli metrelik polyester bir ip. Tığ numarası olarak ise iki nokta yetmiş beş milim ile çantayı öreceğiz. Hazırsanız haydi vakit kaybetmeden çantanın yapılışına başlayalım. Çantanın yapılışına bu şekilde uzun dikdörtgen bir parça yaparak başlayacağız. Ben sizlere küçük bir parça üzerinde desenin kurulumunu anlatacağım. Fakat buradaki dikdörtgen parça üzerinde yapmış olduğum zincir, başlangıç zinciri ve sık iğne sayılarını da sizlere söyleyeceğim. Modelin kurulumuna zincir yaparak başlayalım. Modeli anlatacak kadar zinciri yaptım ben. Sizler çantayı yaparken ilk düğümden sonra başlangıç zinciri olarak seksen altı adet zincir yapmalısınız. Ve seksen altı zinciri yaptıktan sonra deseni çeviriyorum. bir, iki, üçüncü sık iğnenin arka tepe tek kanadını alarak sık iğne, sonraki zincirin arkadaki tek kanadına sık iğne şeklinde sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Ve yan yana sık iğneleri bu şekilde oluşturmuş olduk. Yapmış olduğumuz uzun parçada seksen altı adet zincirin üzerine toplam seksen dört adet sık iğne yaptım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir zincir, deseni çeviriyorum. İlk boşluktan başlayarak sıra sonuna kadar sık iğne yapalım.
İkinci sırada da birinci sırada yapmış olduğumuz sık iğne sayısı kadar yan yana sık iğne yaptık. Bir zincir, deseni çeviriyorum. İlk boşluktan başlayarak sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Ve kullanmış olduğunuz çantanın ana rengi, yani şu an benim yapmış olduğum renkten toplam dört sıra sık iğne yapalım. dört sıra sık iğneyi yaptım. Renk değişimi yaparak bir adet zincir, deseni çeviriyorum. İlk boşluktan başlayarak sıra sonuna kadar pembe renkten de iki sıra sık iğne yapalım. Sıranın sonuna geldik. Son iki tane sık iğne kaldı. Ve son sık iğneyi yaparken kenarda ip geçişlerinden kötü bir görüntü olmasını istemediğim için burada kesiyorum ve tekrar krem rengi bağlayarak devam edeceğiz. Son iki ilmek kaldıktan sonra ikisini birlikte kapattım. Bir zincir, deseni çeviriyorum. İlk boşluktan başlayarak dört sıra krem renk ile yapmaya devam edeceğiz. Her sırayı tamamladıktan sonra alttaki ipi keserek yukarıda eklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Dilediğiniz renk kombinini uyarlayarak sık iğne sırasını yükseltebilirsiniz. Ben dört sıra pembe, iki sıra koyu pembe, dört sıra tekrar açık pembe, iki sıra koyu pembe şeklinde ilerledim. Ve bu yapmış olduğumuz sık iğne sırası çantanın genişliğini göstermekte. Bakın şu şekilde katladığımız zaman yapmış olduğumuz ilk seksen altı adet zincir çantanın yüksekliği, yapmış olduğumuz sık iğne sırası ise çantanın genişliğini göstermekte. Buradaki parça ipleri de arka taraftaki ilmeklerin arasından gizleyebildiğimiz kadar gizleyelim. Yan taraflar için ilk düğümü attıktan sonra toplam kırk iki adet zincir yapalım.
Ve kırk iki adet zinciri yaptıktan sonra üçüncü zincirin arkasındaki tek kanattan başlayarak sıra sonuna kadar yan yana toplam kırk tane sık iğne yapacağız. Aslında burada farklı hiçbir işlem yapmayacağız ve çanta deseninde olduğu gibi üst üste sık iğneler yapacağız. Burada ben ön hazırlık olarak yapmıştım bakın. kırk iki zincirin üzerine kırk tane sık iğne yaptım ve toplam dört sıra yaptım. Başlangıç zincirimizin olduğu nokta ve bitiş noktasının olmuş olduğu nokta. Bu parçadan iki tane yaptım. Bunu çantanın yan taraflarına yapacağız. Ve buradan başlayarak birleştirme işlemini yapacağız. Alt noktaya geldiğimiz zaman yine burası da birleşmiş olacak ve birleştirmeden sonra yukarıya doğru tekrar birleştirme yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ben buraya iki tane belirteç koydum ve bu belirteç yapmış olduğumuz sık iğne sırası, yani burada yapmış olduğumuz toplam seksen dört tane sık iğneden kırk tane sık iğneyi burada ayırdım. kırk tane sık iğneyi de sol tarafta ayırdım. Bu ortada görmüş olduğunuz bir, iki, üç, dört tane sık iğne ise toplam yapmış olduğumuz yanlardaki sık iğne sırası. kırk ilmek, kırk sık iğne, dört sıra, ortada da dört tane sık iğneyi atladık. Şimdi buradaki ipleri gizleyerek yan tarafları birleştirmeye başlayalım. Sol taraftan ya da sağ taraftan başlayabilirsiniz ve gizlediğimiz ilmekler iç kısımda kalacak vaziyette olmalı. Öncelikle bir tane düğüm yapalım. Bakın buradaki zincirleri saymıyorum. Her iki ilmeğin de arka taraflarından birleştirme yapacağız. Burada ön ve arka olmak üzere iki tane ilmek var. Arkadaki ilmekten aldım. Pembenin de yine iç kısım, arka taraftaki değil, iç taraftaki kısmı.
Bir zincir ve sırayla iç taraftaki ilmeklerden başlayacağız. Tam karşısına gelen koyu pembe renkteki ilmeği de bu şekilde aldım. Ve buraya kaydırma işlemi yapacağız. Bir zincir. Yine iç taraftaki açık pembe ilmeği aldım. Koyu pembenin de iç tarafındaki ilmeği alarak kaydırma, bir zincir ve aynı işlemleri tekrar ederek sıra sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz. Birleştirme işlemini yaparak ataçların olduğu yere kadar ilerledim. Şimdi farklı hiçbir işlem yapmadan buradaki ilmeklerin içerisine de birleştirme işlemini yaparak devam edeceğiz.
Ve şimdi aynı mantık ile ilmekleri hiç atlamadan yukarıya doğru birleştirme işlemine devam edelim. Ve alt kısımda görmüş olduğunuz gibi gayet muntazam birleşti arkadaşlar. Bu şekilde yukarıya doğru birleştireceğiz ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman son iki ilmeği de bu şekilde, ilmekler kendisini gösteriyor zaten. Arka taraftan alarak birleştirme işlemini yapacağız. Bir zincir yaparak ipi kopartacağız. Diğer noktada da aynı işlemleri tekrar ederek çantanın yan taraflarını dikmeye devam edelim. Çantanın iki yan tarafını da bu şekilde tığla birleştirdik. Şimdi çantanın üst kısmındaki sık iğne bölümünü yapacağız. Herhangi bir sık iğnenin tepesinden ipi sabitleyebilirsiniz. Bir zincir. Ve şimdi burada da görmüş olduğumuz bütün sık iğnelerin tepesine tekrar sık iğne yaparak çantanın yan taraflarına kadar devam edeceğiz. Pembeden dört sıra yapmıştık. O yüzden dört tane yan yana sık iğne yapmamız gerekiyor. Biz şu anda pembedeki ikinci sık iğneden başlamış olduk. Koyu pembede iki sıra yaptığımız için her bir sırada bulunan boşluğun içerisine yapacağız sık iğneleri.
Ve burada birleştirme yapmış olduğumuz noktalarda hafif içeriye doğru eğilme olduğundan dolayı burada düz bir zemin oluşturmak için yarım trabzan ya da ikili trabzan yapabilirsiniz. Bakın diğer birleştirme noktasına geldim. Buraya da aynı şekilde yarım trabzan. Şimdi buradaki sık iğnelerin tepesine sık iğne yaparak devam edelim. Yanlarda da dört sıra sık iğne yaptığımız için toplam dört sıra sık iğne yapacağız. Tekrar bakın buradaki birleştirme noktasına geldim. Hafif içeriye doğru belli zaten. Yarım trabzan. Diğer birleştirme noktasına tekrar yarım trabzan. Ve şimdi yan yana sık iğneleri yapmaya devam edelim. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar yapmaya devam edeceğiz. Buradaki noktaya geldiğimiz zaman hafif içeriye doğru olan yerlere iki tane yarım trabzan, yan yana sık iğne, buradaki iki noktaya da yarım trabzan ve tekrar sık iğne yaparak başlangıç noktasına kadar yapmaya devam edelim. Son sık iğneyi yaptım ve sıranın sonuna geldiğimiz zaman ilk yapmış olduğumuz zincirin tepesinden kaydırma yaparak burayı birleştirelim. Bir zincir ve kaydırmadan sonra gelen sık iğneden başlayarak sıra sonuna kadar yapmış olduğumuz tüm sık iğnelerin tepesine sadece sık iğne yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğiz.
Sıranın sonuna ulaştık. Son sık iğneyi yaptım ve ipimizi burada kopartarak gizli birleştirmeyi yapabiliriz. Zincirin hemen tepesinde görünen ilmeğin iki kanadını birden alalım ve ipi bu noktadan geçirelim. En sonki yaptığımız sık iğnenin tepesinde görünen ilmeğini de tekrar içerisinden geçirdim ve birbirinin içine geçmiş V'leri görmüş olduğunuz gibi bu şekilde oluşturmuş olduk. Bu ipi de ilmeklerin arkasından iç kısımda birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle çantanın tüm birleştirme ve dikim aşamalarını tamamlamış olduk. Şimdi aksesuarlarını yapabiliriz artık. Ve aksesuarlarını yaparken fermuar yapabilirsiniz. Bu şekilde farklı süsleme aparatları kullanabilirsiniz. Ben hazır deri kapak kullanacağım. Bu nokta üzerine dikeceğim. Burada dikilecek olan alanlar belli zaten. Bunu da yine çantanın iç kısmından bu noktadan da dikebilirsiniz ya da çantanın dış kısmından da diktiğimiz zaman çantanın kapak bölümünü bu şekilde oluşturmuş olacağız. Sap bölümünde yine aynı renkte deri çanta sapları kullanabilir ya da ben kamera arkasında bu şekilde koyu pembe renkli bir çanta sapı ördüm ve bu çanta sapının yapılışını daha önce sizlere kanalımda paylaşmıştım. Bunun yapılış videosu için ekranın sağ üst köşesindeki kartı tıklayabilir ya da videomun açıklamalar bölümündeki birinci video linkini tıkladığınız zaman direkt bu çanta sapına ulaşmış olacaksınız arkadaşlar. Bu yapmış olduğum çanta sapını da yine buradaki iç noktalardan dikeceğim. Şöyle göstereyim. Bu noktaya da kordonu diktiğimiz zaman çantamızın bu şekilde tüm yapılış aşamalarını tamamlamış olacağız. Bu videoda anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sonraki örgü eğitim videosunda görüşene dek lütfen kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.